Efendim, Hazreti Ebubekir vefat etmiş, Hazreti Ömer hilafeti teslim almıştı. Bir akşam devlet emanetlerini incelerken sandıklardan birinde bir kavanoza rastladı. İçi dirhemlerle dolu olan bu kavanozu merak ederek açtı ve içinden şu not çıktı. Ben ki Allah Resulü'nün halifesi Ebubekir, hilafetim süresince devlet hazinesinden bana bağlanan maaşı almaya haya ettim ve hiç kullanmadım. Çünkü bulunduğum makam tebliğini ücretsiz hak rızası için yapan Allah Resulü'nün makamı idi. Tamamen kendi bütçemle geçindim. Ve hilafetim süresince bana bağlanan maaşı bu kavanozda biriktirdim. Benden sonra gelecek halifeye teslim edilmek üzere devlet hazinesine kaydedilsin. Hayatı Hazreti Ebubekir'le hayır yarışına dönüşen Hazreti Ömer öylece olduğu yere çöker kalır. Ağlamaklı vaziyette şunları söyler. Ne büyüksün ya Ebubekir! Hayatın boyunca seni geçmeme fırsat vermedin, vefatının sonrasında da buna imkan tanımıyorsun. Ne büyüksün ya Sıddık! Efendim, Allah bu büyük düşünceyi cümlemize nasip eylesin.